Arkadaşlar hoş geldiniz. VR MEET uygulamamızın nasıl indirileceği ile ilgili çok fazla soru aldık. Şimdi onu anlatacağız uygulamalı bir şekilde. Burası Oculus Market'in giriş kısmı. Uygulamamızı buradan bulacağız. Yüklü değilse de yüklenenler kısmından bulabilirsiniz. Oyunun içerisinde birden fazla karakter var. Oyunumuzu açtığımızda karşımıza karakter seçimi geliyor. Ben Musa Bey'in karakterini seçtim. Oyunun içerisinde basketbol, yapboz gibi ve televizyon gibi birden fazla eğlenceli seçenekler var. Hatta videoda görüyorsunuz ne kadar çok eğlendiğimi. Gerçeklikten hiç uzak olmayan ve gerçekten bir ortamın içindeymiş hissi veren bu VR MEET uygulaması hepinizin denemesi gereken ve Metaverse'ü iyi anlamlandırmak için kullanabileceğiniz platformlardan sadece birisi. Pandemi ile birlikte hepimizin sosyallik algıları gelişti ve VR MEET uygulamasının yapılış amacı da aslında bizim bu değişen sosyal algılarımıza hizmet etmekte. Yani önümüzdeki sonsuz evren bize istediğimiz zaman istediğimiz kişilerle ortak bir payda buluşup